Ben de tabii ki izlesem mi izlemesem mi diye düşünüyorum. Bak. İzlesem mi izlemesem mi diye düşünüyorum. İzleyeceğim. İzleyeceğim. Provasını izledim çünkü. Sadece şunu söyleyeyim. Alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Bir müzikal, mini müzikal gelecek. Kocaman da alkış vereceğiz. Fatih Aktan Coşkun'dan geliyor. Zaya Dans Festivali kapanış gösterisi. Tarkan müzikali bizlerle birlikte. Bakalım neler olacak.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Yalvarmak mı gerekiyor, diz çökmek mi gerekiyor, sen iste ben bekliyorum, listeme de ekliyorum. Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak, gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak, gel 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 güzelim, gel gel acımayacak, gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak. Sütüyle beslerim seni, mis yerine koklarım seni, kalbimin sarayları senin, ben seni yaşatırım seni. Tut kolumdan çek götür beni diye içine çek beni. Hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Yanar döner acayipsin kız, hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Hepsi senin mi?
Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara küsmüşsün, kıl oldu mavi. Kendine gel kendine, dön de bir bak haline. Aynalara küsmüşsün, kıl oldu mavi. Şelale saçlara, ay oynar kaşlara, süsle dudaklara, öp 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 doyamadım. Sütten kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım. Aşk incelik ister canım, hoyrat olma, beni böyle sev değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç, aşk unutma, aşk bu, aşk olacak. Sen izin verirsen yaşanacak. Sensiz gecelerin koynunda uyku girmez gözlerime. Bu karanlıklar beni eritse de vazgeçmem senden, aşkın alevinden. Yürürüm gecenin üstüne, salarım güneşlerimi, görürüm tane tane açılan güllerimi. Yürürüm gecenin üstüne, günahlardan geçerim, ezerim birer birer yalan sevişleri. Dön bebeğim, dön çaresiz başım, ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar selim. Dön dön bebeğim, hasrete gebeyim. Dön dön bebeğim, dön çaresiz başım, ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar selim. Dön Bebeğim, hasrete gebeyim. Artık çok geç yalvarma, dönüş yok o yıllara. Bil ki sana bu son veda. Yürekli olmadan, meydan okumadan yaşanmaz aşk. Yanlış zaman, yanlış insan, tutunmak imkansız. Bıktım yamalı sevdalardan. Yanlış bahar, kış güneşi, yoruldum her bulduğumda kaybetmekten seni. Kıyamete kadar kapattım kalbimi. Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür. Hasret bana göre değil, özlemin içimde yine seni büyütür. Yap bir güzellik be, gel kon hadi kalbime. Dön konuşalım, öp barışalım, kumrular gibi yine konuşalım. Affedelim gitsin, bu ayrılık bitsin. Tatlı tatlı gel konuşalım, gel bu aşkın gönlünü alalım. Yap bir güzel, yap bir güzel, yap bir güzellik be. Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte abi yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir. Yap bir güzellik be. Ay, ay kahroldum. Düşe kalka peşinde maskara oldum. Ay, ay unutuldum. Karda kışta kurda kuşa yem oldum. Ay, ay, Ay ay ay. Zincirlerini gel aşka kanalım seninle. Yum gözlerini soluksuz uçalım göklerde. Zincirlerini gel aşka kanalım seninle. Tövbeler ettim. Acı biberler sür dilime dudaklarıma. İşte kuzu kuzu geldim dileyince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu tövbeler ettim. İşte kuzu kuzu geldim dileyince kapandım dizlerine bu kez gururumu ateşe verdim yaktım da geldim. İster at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu tövbeler ettim. Yolla, yolla kaderim yolla, acılarına yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben. Vur ya, lafımı olur vur ya, içimi bilsen vur ya. Ne de olsa sabır taşıyım ya ben. Yolla. Unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, avutabilmeli, hatırlamalı, sevgiyle almalı, ümitlerle yarınları hoş tutmalı, ayırmamalı. Unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, avutabilmeli, hatırlamalı, sevgiyle anmalı, ümitlerle yarınları hoş tutmalı, ayırmamalı.
Efendim, öncelikle Fatih Hocam eline sağlık. Şov, dans vesaire hepsini eline sağlık. Bütün grup ekiplerinin eline... Bir dakika konuşalım bir saniye. Grup elemanlarının, arkadaşlarının eline sağlık. Senin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir kapanış şovuydu.
Siz şova başladınız. Yağmur başladı, gördün mü Fatih Hocam? Ben diyorum ki bu da benim yorumum olsun. Cem Demir'in mutluluk gözyaşları olsun. Onun hatırlandığını anladı. Bize mesaj gönderdi. Yani çok değişik şeyler oldu bugün. Bu da benim yorumum olsun. Sevgili Cem Demir'i, Türkiye'nin en önemli dansçılarından birini unutmadık. Hiçbir zaman unutmayacağız efendim. Her seferinde hatırlayacağız. Böyle güzel yürekler olduğu sürece, bizler yaşadığımız, nefes aldığımız sürece bu dansçıları asla unutmayacağız. Sana bir şey de diyemedim ya. Çok... Bir şey söylemek istiyor musun Fatih Hocam? Bir iki cümle sonra kapatacağım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu saate kadar beklediğiniz için. Bizim için, benim için ve ekibim için gerçekten çok anlamlı bir koreografi oldu. Kendi adıma da psikolojik olarak, duygusal olarak çok aslında zorlandığım bir süreçte hazırladım bu koreografiyi. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Mesajda da belirttiğim gibi slaytta. İnsanlar ister yaşıyor olsun, ister rahmetli olmuş olsun, unutuldukları zaman gerçekten ölmüş olurlar. Hayatınızdaki insanların değerini bilin ve onlara sevginizi her daim gösterin diyorum. Çünkü hayat çok kısa.
Teşekkür ediyoruz. Cem Demir gibi yüzlerce değerimiz. Sen de bunlardan birisin belki, ben de belki, Zafer de ya da sizler de efendim. Hepimiz bunlardan biriyiz. Onları kaybettiğinde değil de yaşarken ödüllendirmek, yaşarken onlarla birlikte olmak da aslında çok önemli. Bizler de bu konuda fazlasıyla üzerimizde düşen görevi gelecekte yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bir şey daha ekleyeceğiz herhalde Fatih Hocam.
Evet, teşekkür etmem gerekiyor. Zafer gerçekten çok sevdiğim bir insan. Profesyonel arkadaşlığımızın dışında insan olarak da gerçekten çok sevdiğim bir insan ve her geçen gün bu sevgime daha da inandığım bir insan. Bu şov için de bu teknik desteğe ihtiyacım olduğunu kendisine ilettiğimde anında sen ne dersen o olacak dedi ve bu LED ekranı aslında bu şov için bugün buraya getirtti. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın diyorum.
Gerçekten böyle bir muhteşem bir şov beklemiyordum Fatih. <laughs> Vallahi beklemiyordum açıkçası. Niye beklemiyordum? Hani her sene coşuyoruz ya. İşte Cipsi, diğer Orhan, Müslüm, her şey böyle hep böyle hep eğlenceli eğlenceli şeyler bekliyordum yine açıkçası. İnanın bu bana sürpriz oldu. Dedi ki anlatayım, yok dedim, anlatma. Yani ben orada izlemek istiyorum her şeyiyle. Çok güzel bir şey hazırlayacağını düşünüyorum dedim. Ve 7. yıl değil mi? 7.si 6 yıldır üst üste özellikle ve özellikle bizler için, yani siz değerli misafirlerimiz için ve Zaya sahnesi için böyle güzel müzikaller hazırlıyorlar. Çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda kendisine ve ekibine. Kocaman bir kez daha bir alkış istiyorum. İyi ki varsın Can Kuşum.
Bugünkü kapanışı şöyle yapacağız efendim. Hiko'dan rica ediyorum. Şarkının şey bölümü vardı, bekle bölümü vardı. Hiko son Fatihlerin şarkısında artık bulabilir misin bilmiyorum ama kapattın, yapma ya. Hayır hayır, şarkının olması önemli değil. Fatihlerin şarkısının bekle diye bir bölümü var ya, sonlara doğru bekle.
Hocam şarkı aşağıdan çaldı, benden çalmadı.
Ha doğru bu. Buradan tekrar o bölümü açarak bütün performerları sahneye rica ediyorum. Bugün gösteri yapan bütün performerları sahneye rica ediyorum. Beraber bir fotoğraf alalım.
Aklımdan geçer kimse.